Doktor bey, kocamın durumu nasıl?
Aa, eşisiniz demek. Endişelenecek bir şey yok efendim. Ee, sanırım arabanın çarpmasıyla başını bir yere vurmuş. Bu da hafıza kaybına neden olmuş. Ama görmelisiniz. Beyni bir çocuğun hafızası gibi hiç kullanılmamış, tertemiz.
Görebilir miyiz?
Tabii tabii, buyurun. Nasılsın Ahmet Bey?
Ahmet Bey kim?
Ah, söylediğim gibi geçmişle ilgili hiçbir şey hatırlamıyor. Doktorum ben.
Ben de karınım.
Ana, ben bu karıyla nasıl evlenmişim?
Ben kayınçonum.
Kayınçom.
Ben hemşirenim.
Hemşire.
Ben hasta bakıcınım.
Hasta bakıcım.
Bunları hatırladın mı?
Hatırlamadım.
Hatırlamadı, hatırlamadı, hatırlayamıyor, unutuyor. Şimdi geçmişle ilgili bağlantılar kurmamız gerek. Ahmet Bey.
E, kim?
E, kim değil, Ahmet Bey.
Sen kimsin?
Ben doktorum, sen Ahmet Bey'sin.
Ben Ahmet, hemşirem, kayınçom.
Sen Ahmet Bey'sin.
Ahmet Bey.
Şimdi sana bir takım kelimeler söyleyeceğim. Bunlar senin için ne anlama geliyor bana söyleyeceksin. Olur mu?
Doktor.
Doktor Ahmet Bey.
Doktor.
Ahmet Bey.
Doktor.
Ahmet Bey.
Doktor.
Susurluk diyelim. Susurluk.
Kim?
Kim değil, Susurluk insan değil. Susurluk bir yer. Susurluk sana neyi hatırlatıyor?
Susurluk, susurluk. Neydi susurluk?
Şey değil mi? Efes harabelerinin bulunduğu antik kent.
Oha lan oha oha. Ee, Susurluk Türkiye'nin en kuzey ucu. Ee, Romanya'nın sınırında bir yer. Şey, muhallebisiyle ünlü.
Ne diyorsunuz siz yahu, ne Romanya'sı? Susurluk ayranıyla ünlü bir ilçemiz.
Heh, haklısınız. Ben de tam onu söyleyecektim.
Tamam da ne olmuştu orada?
Ayrandan insanlar zehirlenmişti sanırım.
Yok yok, üç bacaklı tavuğun doğduğu yer.
Hiçbiri değil.
Çok şükür. Karşıma akıllı bir adam çıktı.
Ee, Susurluk, e, Ebru Şallı'nın süt annesinin yaşadığı yer.
Ee, tamam tamam peki başka bir soruya geçelim. Yalnız siz konuşmayın, hastamız yanıtlasın. Ahmet Bey.
Buyurun karıcığım.
Ben karıcığın değilim, ben doktorum. Şimdi sana yeni bir soru soracağım. Lütfen dikkatle bir defada cevap ver. İki yıl önce faili meçhul bir cinayete kurban gitmiş olan ünlü profesör ve bilim adamımız kimdir?
E, kimdir?
Ahmet Bey, hafızanı zorla biraz. Tedaviye yardımcı ol.
Ee, hatırlayacağım da e, tam dilimin ucunda şey edemiyorum.
E, ipucu var mıydı doktor bey?
Soyadı Kış diye başlıyor.
Kış kış kış. Kışon diye bir yazar yok muydu?
Tamam, o Efraim Kişon ama Türk değil. Bunun soyadı Kışlalı.
Tamam bak şimdi oldu. Cevat Kışlalı.
Değil.
Cemal.
Değil.
Mehmet.
Değil.
Üzeyir.
Değil.
Muhtalip.
Değil.
Ne diyorsunuz doktor bey, kocam ne olacak?
Kocanız sapasağlam efendim, hiçbir şey yok. Götürebilirsiniz.
Hatta.
Ama hiçbir şey hatırlamıyor.
Hatırlayamamasının kazayla ilgisi yok hanımefendi. Sanırım biz toplum olarak hafızamızı kaybettik. Yakında büyük bir şok geçirirsek, ki geçireceğe benziyoruz, o zaman belki kendimize geliriz. Götür.
Buldum doktor bey. Ee, Cüneyt Kışlalı ya da e, Yusuf Kışlalı.
Olacak şey değil ya. Olacak şey değil yani. Olacak şey değil. İki günde ne kadar çok şey unutuyoruz ya. Bu da sanırım bazı kişilerin çok işine geliyor. Adamlara bak, koskoca Suat Kışlalı'yı hatırlayamadılar. Suat mıydı ya? Mehmet miydi yoksa? Ne Kışlalı'ydı be?
Rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana.